Şimdi e, Mahmut Bey, birinci kattayız. E, birinci katımız şöyleydi. Burası sadece iki oda vardı. Burada banyo, tuvalet yoktu. Biz buraya ne yaptık? Bu katı komple yıktık. Sadece şurada bir oda vardı. Bu odayı yıkmadık. Şu duvarı böldük. Bu duvarı böldük. Burası yirmi altı metrekare topluyor. Ee, bu duvarı böldük. Buraya bir çocuk odası, bir misafir odası yaptık. Ee, kolay gelsin. Ee, burayı yaptığımızda pencerelerimiz bizim, pardon, e, pencerelerimiz bizim buraya kadardı. Biz bu pencerelerin tamamını, binadaki pencerelerin tamamını yere kadar açtık. Fransız pencere yaptık ama küpeşte koymayacağız artık eski moda olduğu için. Ee, komple üstten dönüldü. Ee, perdeliklerimiz yeniden yapıldı. Yerimizin betonu kapının girişiyle buranın arası on altı santim oynuyor. Yani beton çöküktü. Biz burayı tam gönyeye ve teraziye alabilmek için ciddi anlamda emek harcandı buraya. Buraya geldiğimizde yine burada bir okuma odası oluşturduk. Burası komple cam oluyor bildiğiniz gibi. Yani şöyle küpeşteli bir cam oluyor burada. Buraya bir çalışma odası mı diyebiliriz, hobi odası da diyebiliriz, okuma odası da diyebiliriz. Burayı oluşturduk. Komple binamızın bu arada elektrik tesisatı yenilendi. Su tesisatı yenilendi. Burayı e, bir gene yatak odası olarak düşünebiliriz, misafir odası olarak düşünebiliriz. Akabinde buraya geldiğimizde buraya bir misafir, yani ebeveyn banyolu bir oda oldu bu. Hemen geldiğimizde de yan tarafa gene ortak kullanabileceğimiz birinci katımızda gene tuvalet banyo olacak. O da tuvalet banyo, bu da tuvalet banyo. Bu da birinci katımızın son haline yaklaşmış durumu.
Teşekkür ederiz. Elinize sağlık.
Sizin de.